Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Varsa aklınızda bir soru, bir düşünce, cevap bulmanız dileğiyle açıyorum fincanı izleyene özel hepinizin niyetine. Çok yollarınız var arkadaşlar. Yolların da hepsi bir yere çıkıyor gibi görünüyor. Üç parça güzel haber geliyor. Bunlardan bir tanesi duygusal bir konuda haber beklediğiniz bir insan, hoşlandığınız birisi, o öyle birinden gelebilecek bir teklif, bir davet, böyle bir haber. Diğer ikisinin mahiyeti nedir bilmiyorum arkadaşlar. Resmi haberler değil ama diğer ikisi farklı konularla ilgili ama bir tanesi duygusal, ona eminim. Bunların üçü de aynı dönemde geliyor, peş peşe geliyor arkadaşlar. Birisi var canlarım benim, bir erkek, uzun boylu, böyle bacakları çok ince, kürdan bacaklı deriz ya. Böyle bir erkek var, yolunuza çıkıyor. Bir konuda engel olmaya çalışıyor size. Ya böyle iş yerinizde falan var mı böyle birisi? Hani bilmiyorum, bir şekilde böyle sizin yükselmenize engel olan ya da hani sürekli eleştiren, yaptığınız iyi bir şeyde farklı kötü göstermeye çalışan başkalarına karşı. Hani böyle yandan yandan hep uzanıp önünüze çıkıyor. Yani böyle bir köşeyi dönecekken oradan bir kafayı uzatır da böyle C yapar ya, böyle bir şey yani sürekli sağdan soldan kafayı uzatıp karşınıza böyle yüzünüze yüzünüze karşınıza çıkıyor. Bu insanı bir şekilde kendinizden uzaklaştırmanız, ağzının payını vermeniz, işinize karışmaması gerektiğini söylemeniz lazım. Yoksa bu insan haddini aşacak, haddini aşacak şeyler yapabilir arkadaşlar. Biraz böyle fazla ileri gitmiş görünüyor. İki tane anahtarınız var. Bakın üst üste çıkmış, görüyor musunuz? Altta bir anahtar, üstte farklı bir anahtar. Aşağı yukarı aynı büyüklükteler ama üstteki daha büyük. Canlarım benim, peş peşe iki tane kapı açacaksınız. Peş peşe böyle ilerlemeyen, tıkanmış iki meseleyi birden çözeceksiniz. Bunlar anahtarlar sizin arkanızda görünüyor. Yani daha önce belki çözümü kaçırdığınız bir nokta, belki hani başınıza bir şey geldi ama nasıl çözeceğinizi bilemediniz. Bir anda o hani anahtarı arkada olduğunu keşfedip açabileceksiniz yani. Ha, şöyle yapsaydım olurdu gibisinden dönüp peş peşe iki sorunu birden çözeceksiniz. Yani zaten bu anahtarlardan sonrası da aydınlık. Bakın hani bu çözümü elde ettikten sonrası gayet aydınlık. Yani iki meseleyi aynı anda çözüp bayağı bir rahatlayacaksınız.
Bir haber yarı yolda kalıp gelemiyor arkadaşlar. Sanki böyle birisi size uzaktan bir kuş gönderiyor da havadayken kuşun kanadını vuruyorlar gibi düşünebilirsiniz. Aslında haber çıkmış, size doğru geliyor ama gelirken hani bir aracıyla gönderiliyorsa bu haber değişerek gelebilir. Bir hani böyle yanlış ifade edilebilir bir şekilde veya hani postayla beklediğiniz bir haber varsa kapıya kadar gelir geri döner olur ya böyle kargolarda falan, geldik evde yoktunuz bilmem ne diye. Haber ortada kalmış arkadaşlar, kuşunuz havada kalmış. Varsa beklediğiniz bir haber, yani gönderen tarafında bir sıkıntı yok. Gönderenden haber çıkmış ama yolda başına bir işler gelmiş ve size ulaşamıyor görünüyor. Devasa bir melek çıktı arkadaşlar yine falınızda, bakın. Görüyor musunuz şöyle kanatları? Yani biraz da böyle ama siyah çıkmış da çok güzel, çok estetik duruyor ve hani sırt kısmından böyle arkasından bir yol var. Bunun apaydınlık bir yol, bakın. Algılayabiliyor musunuz? Şöyle uzaktan bakınca tam bir melek olduğu böyle daha ortaya çıkıyor. Kanatlar, kafası en siyah yeri gibi çıkmış. Ama ardında yol var. Hatta bir değil yani birkaç tane daha böyle ardında bıraktığı yol var arkadaşlar. Kanatlarını böyle açmış olması bir kanat germe, hani size böyle güçlü bir varlığın size kol kanat germesi olarak algılayabilirsiniz bunu. Bunun böyle siyah çıkması bana şeyi çağrıştırıyor. Hani gerçek anlamda bildiğimiz anlamda bir melek değil de kuvvetli, hani sizden daha güç olarak üstün bir insan olarak düşünebilirsiniz bunu. Mevki olarak size kol kanat gerebilecek, size arka çıkabilecek bir insan olarak düşünebilirsiniz. O yüzden böyle bir melek formunda gibi çıkmış ve gerçekten de hani bir kol kanat germe söz konusu, yani kanatları böyle yana doğru açmış, sanki havalanmaya hazır büyük bir kuş gibi çıkmış. Yolda zaten çok aydınlık. Size birisi kol kanat gerecek arkadaşlar, arkanızda duracak ve hani bir şekilde size bu yolunuza başkalarının ulaşmasına, yolunuzu kapatmasına engel olacak. Hani şey yaparız ya, birisi böyle bir şey yaparken biz önünde dururuz, tamam arkama saklan, öyle yap kimse seni görmüyor diye böyle hani genişletebildiğimiz kadar da genişletiriz kendimizi, üstümüzde kıyafet varsa aynı böyle bir şekilde bir perde görevi görüyor sizin yolunuzla başkaları arasında bir insan böyle size kol kanat geriyor.
Bir konuda önce bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Bir şeyden vazgeçecek gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Ama sonra hayır bu benim hakkım deyip bir anda U dönüp sımsıkı bir şekilde yakalayacaksınız o şeyi. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle bazen mesela bir şeyi elde etmek istersiniz ya da bir şeyi alacakken bir başkası ona uzanır. Ya o benim aslında ya da o işi ben yapacaktım diye başkaları böyle uzanır. Siz de yani o insanların bu çirkin tavırları, hani yani bu kadar bir şey için böyle sahiplenme niye gibisinden vazgeçersiniz ya hakkınızdan. İyi tamam al senin olsun sen yap diye arkanızı dönüp gittiğiniz, vazgeçmek üzere olduğunuz, belki vazgeçtiğiniz bir konuda bir anda hayır diyeceksiniz. Meydanı onlara bırakmayacağım. Birkaç kişi var burada söz konusu vazgeçmenize neden olan. Bir anda ve son anda aslında U dönüşü yapıp hakkınızı onların elinden alacaksınız. Çok da yani sıkı bir şekilde bir yengeç gibi tutuyorsunuz yani o elde etmek istediğiniz şeyi, kıskaçları görüyor musunuz? Bakın böyle yakalamışsınız burada kocaman bir gövde. Bir yengeç tuttuğunu bırakmaz biliyorsunuz, çok sıkı tutar. Ve siz önce vazgeçer gibi olduğunuz şeye dönüp sımsıkı tutacaksınız. Çok yollarınız var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yani göstermeme gerek yok. Hep böyle bir noktadan çıkıyor, sonra uç kısımlarda 2'ye 3'e ayrılıyor yollarınız. Bir konuda ya böyle bir karar veriyorsunuz, şöyle yapacağım diye. O konuyu biraz düşündükten sonra aslında şöyle mi yapsaydım, böyle mi yapsaydım diye kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Veya ki bu daha kuvvetli bir ihtimal gibi görünüyor. Bir işe başlıyorsunuz, sonra o iş size farklı farklı ufuklar açıyor. Yani bir alanda azıcık böyle bilgi, bir şey okuyayım diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz konu dallanıyor, budaklanıyor, başka başka şeyler. Hani ufkunuzu açıyor aslında, önünüzde seçenekler çoğalıyor. Ben böyle yoruyorum. Bunu önümüzdeki süreçte yaptığınız işlerde, ilerlediğiniz, belki eğitim aldığınız konularda alanınızın genişlemesi, ufkunuzun açılması, seçeneklerinizin artması şeklinde yorabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok aydınlık yollar ve yolların ucunda da hep böyle elinizden tutacak birileri var. Yani hep böyle bekleyen, gel diyen birileri var. Yani seçeneğiniz artacak arkadaşlar. Şu an böyle tek bir şeye, belki elinizdeki tek bir şeyle yetinmek zorundaysanız yarın öbür gün buna mecbur kalmayacaksınız. Çok çeşitlenecek yollarınız.
Sizinle direkt iletişim kuramayan ama siz kendisine haber gönderin diye adeta oturmuş böyle yalvaran, dua eden bir insan var. Muhtemel ki yani sizinle iletişim kurmaması ya bir şekilde kötü bir ayrılık yaşadınız ya hani sizi aramasına engel olacak bir kabahat işledi bu insan. Yani sizi aramaya yüzü yok, sizin karşınıza çıkmaya, konuşmaya yüzü yok. Ama ne olur o beni arasın, bir şey söylesin, bir yerde karşılaşalım gibisinden bir pişmanlıkla sizden haber bekliyor bu insan. Çok da sıkıntılı çıkmış. Gerçekten böyle hani acılar içinde çıkmış yani öyle söyleyeyim. Biraz gövdesi küçük, kafası büyük çıkmış. O düşünceden dolayı da, o karamsar düşünceden dolayı da hani kafası büyük çıkmış olabilir veya fiziksel olarak gerçekten de hani biraz koca kafalı bir insan olabilir. Ama dua ediyor yani gece gündüz dua ediyor bu insan sizin için. Sizin tarafınızdan affedilmek için daha doğrusu. Ya arkadaşlar bakın diplerde de yollarınız var. Fincanın ta en dibinde. Yani burada bu çeşitlenen yollarınız ileriki vadede daha uzun gelecekte daha da çok çeşitlenecek. Sizin çok böyle kısmetlisiniz. Yani böyle hani gözünüz açılacak belki de yani öyle söyleyeyim. Hani bugüne kadar bir şeylerle yetindiniz. Hep bildiğiniz yoldan gittiniz. Belki yeni şeyler öğrenmeye artık yani çok daha fazla seçeneğiniz ne olduğunu belki zaten vardı. Siz yeni fark edeceksiniz. Ama o kadar çok çeşitleniyor ki yani çok güzel ya hani bir sürü alternatifiniz, bir sürü yolunuz var. Hani hiçbir şeye mecbur değilsiniz yani tek bir şeye mecbur değilsiniz. Önünüz çok açık. Yalnız burada bu fincanda sizi tek o ilk açtığımda dedim ya hani böyle kürdan bacaklı bir adam sizin önünüze geçiyor. O çok büyük bir engel olarak çıkmış sizin karşınıza. O insanı kendinizden uzaklaştırın. Haddini bildirin. Bunun dışında hiçbir kötü bir şey yok falınızda. Yani o kadar güzel, gücünüz yerinde, kararınız yerinde, o hani hakkınızdan vazgeçip geri dönmeniz, sıkı bir şekilde tutmanız, yollarınızın açılması biraz bana yani artık gözünüzü açıyorsunuz. Daha uyanık, daha kendinden emin, daha böyle kendi hakkını savunur bir halde göründünüz yani. Evet, haneye biraz böyle bir bolluk gelecek. Hanenin içinden yani dışarıdan gelen bir şey değil. Hane içinde bir şeyler üretilebilir, yeni bir şeyler hani iş konusunda Yeni bir atılım yapılabilir. Bu siz veya hanenizden bir başkası yapabilir. İşle böyle maddi kazançlarınızla ilgili bir takım değişiklikler hanede biraz böyle bolluk bereket yaratacak. Hanenin içinde biraz böyle tencereler fokurdamaya başlayacak yani arkadaşlar. Bir nişan, düğün böyle bir şey söz konusu olabilir. Yakın çevreden, haneden değil ama haneden neredeyse haneden diyebileceğiniz kadar yakın birisinin bir nişanı, sözü, düğünü görünüyor arkadaşlar. Ya sizin böyle uzakla ilgili bir şeyiniz mi var? Çok garip bir şekilde ya böyle gövdeniz hanenin içinde çıkmış. Gövdenin aynısı beyaz bir formda dışarıda çıkmış. Sanki hani bedeniniz hanenin içinde, ruhunuz başka bir yerde, uzakta ya da hani bulunduğunuz yer neresiyse bedeniniz orada, biraz böyle aklınız başka bir yerde gibi çıkmış. Yani ya böyle çok bulunduğunuz durumdan çok uzak bir fikriniz var, uzak bir hayaliniz var. Hani içinde bulunduğunuz duruma çok abes, çok uzak kaçan bir şey ya da hani gerçekten bir uzağa gitme düşünceniz var. 3 vakit sonra bir yol görünüyor arkadaşlar. Yani çok uzun bir yol değil ama kısa da değil. Yine böyle mesafeli bir yere, uzak bir yere gidip geleceksiniz. Oradan siz böyle bir kazançlı döneceksiniz. Yani böyle hani eli boş gittim, eli dolu döndüm gibisinden orada bir takım şeyleri çözeceksiniz. Ya bir iş bağlantısı ya bir şekilde bilmiyorum farklı bir kazanç, belki bir gittiğiniz yere bir yatırım amaçlı falan gidiyor olabilirsiniz. Bir kazançla döneceksiniz oradan. Bir şeylere temel atılacak arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte yine aileyle ilgili, bakın yine hane içinde ya böyle aile içerisinde bir birlik, bir el birliği, bir düşünce birliği yapılıp bir konuda bir şeylerin temeli atılacak. Yani bir şeye başlayacaksınız ve müthiş bir birlik var hane içinde. Hani herkes bir sanki böyle bir davaya gönlünü koymuş gibi. Belki bir iş kuracaksınız, bilemiyorum. Belki yeni bir ev yapıyorsunuz, bunun temelini atacaksınız. Yani bir konuda bugünlerde, bu önümüzdeki günlerde bir şeylerin temeli atılacak, bu konuşulacak hane içinde ve bir karar verilecek artık, hani başlayalım buna gibisinden bir adım atılacak. Çok da hayırlı, güzel görünüyor. Evet, bu kadar canlarım benim falınız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.